Al bakalım.
Görürsün sen günü Şoker. Görürsün sen.
Ama canım acıdı ya.
Ay! Kaçma.
Ay yok gibi saplanıyor bunlar.
Ay. Gel gel.
Ay. Ay.
Şoker, hemen buna bir son ver. Yoksa çok fena olacak ona göre.
Ay.
Ay, ay. Gece gece bu ne gürültü böyle?
Kulina baksana ya. Şoker bu sivri külahlarla canımızı yakıyor.
Evet Kulina.
Şoker, sen iyice kafayı mı yedin? Ha? Bir şey bulamadın şimdi bu çocukça oyunları mı yapıyorsun? Ha?
Ha, niye çocukça olsun? Bak. Ha.
Ay, ay, ay. Yapma dedim.
Çok komik değil mi?
Yapma.
Dans edin.
Ay. Bırak dedim.
Ay. Amma da komik oldunuz ha.
Öyle mi? Bırak dedim.
Al bakalım.
Bunu sen istedin.
Ya ne yapıyorsun? İnsafsız beni.
Çok yakıştı.
Bu sadece bir oyundu.
Ama arkadaşlarımın ve benim canımı yakan bir oyundu.
Ya Kulina! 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 Kulina!
Ay, uykumu daha fazla dağıtmana izin veremeyeceğim. Al bakalım. Sabaha kadar böyle kal da aklın başına gelsin. Hadi bakalım, herkes yataklara. Rahat edebilirsiniz artık. Hadi ben gidiyorum.
Çok yakışıklı oldun Şoker.
Ya ne demezsin.
İyi uykular.
Aynı gibi.
<laughs> Baksana Şoker hala hediye paketi gibi burada duruyor.
Yazık.
Hiç de değil. O sivri külahları bizi saplarken düşünseydi.
Ay durun bakayım çocuklar. Ay canım benim, hiç kıyamayacağım. Sen hala pakette misin? <laughs> Umarım aklın başına gelmiştir Şoker. Ha?
Ay, ay, ah, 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 ah. Bana bunu nasıl yaparsın? Sende hiç mi vicdan yok Kulina? Hayatımın en zor gecesini geçirdim. Keşke beni bir fareye çevirseydin de bunu yapmasaydın.
Hiç kıpırdamadan durmak korkunç bir şey ya.
Ay kusura bakma, bir dahaki sefer artık ha.
Bunun acısını çok fena çıkaracağım senden Kulina.
Bana bak, sen beni tehdit mi ediyorsun şaşkalos?
Sen ve sersem oyuncakların artık benden korkun. Hepinizden nefret ediyorum. Evet, nefret ediyorum. Yakında size yaptıklarımı görünce ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bana bunu yapmayacaktın Kulina. Yapmayacaktınız. Sizi var ya size.
Bu deli.
Mahvedeceğim.
Kulina sence ne yapacak bize?
Korkmayın, bir şeycik yapamaz. Ben onun hakkından gelmesini iyi bilirim.
Küçücük yaşında, sokaklarda.
Ben de çok üzüldüm Makbuş. Düşünsene, annesini ve babasını bulmak için ta Fransa'ya gidecek. Çocuk haklı işte.
Çok zor vallahi. Allah kimseyi bu dünyada tek başına bırakmasın.
Hı hı.
Hele böyle küçük bir çocuğu.
Merak etme Makbuş, ben annesini bulacağım.
Ay nasıl bulacaksın? Yoksa püf marifetlerini mi kullanacaksın? Ha?
Aslında bunun için nasıl bir sihir yapabileceğimi bilmiyorum. Ama Kulina'dan yardım isteyebilirim.
Hadi o zaman ne duruyorsun? Git de bir yol yöntem bulun. Kavuşturun şu çocuğu ailesine, sevaptır.
Sadece tek bir korkum var.
Neymiş?
Ya ailesi onu istemiyorsa? Ya onu terk ettilerse ve görmek istemezlerse? O zaman bunu ona nasıl söyleriz?
Hangi anne baba bilerek evladını bırakır ki?
Neyse, önce onları bir bulalım, gerisini sonra düşünürüz. Hadi ben gidiyorum.
Hı hı.
Tamam mı? Herkes ezberledi mi?
Evet. Umarım işe yarar. Ay.
Hadi bakalım, geliyor. 1, 2, 3.
Şoker bizim dostumuz, arkadaşımız. Çok temiz bir kalbi var, o bizim kahramanımız.
Yeter!
Yakışıklı Şoker.
Ya bu ne biçim şarkı? Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ha?
Beğenmedin mi?
Beğenmedim ben. Beğenmedim tabii. Hepinizin sesi karga gibi. Özellikle de Gorfo'nun. Ayrıca boşuna uğraşmayın. Sizi asla affetmeyeceğim. Sizi var ya sizi. Ha, anlaşıldı mı?
Ah. Merhaba.
Hoş geldin.
Kulina odasında mı?
Evet.
Ondan bir konuda yardım istemek için geldim. Neyse, sonra görüşürüz. Şimdi acelem var.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bakalım Nanacığın neden yardıma ihtiyacı varmış.
Sence Nana niye geldi?
Yeteneksizler sizi. Hadi bakayım, hadi hadi çıkın. Ha.
Demek bu küçük hırsıza yardım etmek istiyorsun, öyle mi Nana?
Aslında ona hırsız demesek daha iyi olur Kulina. Çünkü o anne ve babasını bulmak için bu yola başvurmuş.
Küçücük bir çocuk öyle mi? Ay acıdım bak şimdi.
O kadar çaresiz ve yalnız ki.
Peki benim ne yapmamı istiyorsun Nana?
Oyuncak küresiyle onun anne ve babasını bulabilir misin?
Ama Nanacığım, oyuncak küresini dünyadaki biri için kullanmamıza izin yok. Onu ancak buradaki kayıplar için kullanabiliriz.
Biliyorum ama bir kerecik, bir kerecik dünyadaki biri için kullanamaz mısın? Hı? Ben çocuğa annesini bulacağım diye söz verdim.
Ah Nanacığım, ben istemez miyim o zavallı çocuğu ailesine kavuşturayım? Ama bu imkansız. Konsey oyuncak küresini dünyadaki biri için kullandığımı duyarsa ne olur biliyor musun? Bu kez başperilikten almakla kalmazlar. Çok ciddi cezalandırırlar beni.
Hı hı, anlıyorum. Hakan haklıydı. Keşke çocuğa hiç ümit vermeseydim. Şimdi daha çok üzülecek.
Çok üzgünüm Nana. Ama ne yazık ki elimden hiçbir şey gelmiyor.
Böyle zamanlarda dünyada bir insan olarak yaşamayı dilemekle doğru yapıp yapmadığımdan emin olamıyorum.
Neden?
Kulina, dünyada o kadar çok acı, sıkıntı ve haksızlık var ki bunlara katlanmak hiç kolay değil. Burada yaşarken çok mutluydum. En fazla Şoker'in haylazlıkları canımı sıkardı.
Hadi oradan.
Neyse, bütün bunlara alışmam gerekecek.
Ama unutma, dünyada pek çok da mutluluk verici şeyler var.
Öyle ama bu çocuğun durumu beni çok etkiledi. Öyle çaresiz ki. Hoşça kal.
Bir dakika. Ay içime hiç sinmedi. Bir kerecik kurallara uymasak ne olur sanki ha?
Kulina, sen ciddi misin?
Ne yapayım, çocuğun durumu beni de çok etkiledi. Konseyin kulağına gitmediği müddetçe hiçbir şey olmaz. Aramızda sır olarak kalacak, tamam mı?
Her zaman, tamam. <laughs>
<laughs>
Oh, Kulina, senden intikamımı almak için bana harika bir koz verdin. Çok teşekkürler cicim. Güzel. Güzel.
Nanacığım, önce oyuncak küresini bir yerinden çıkaralım.
Hı hı.
Hah. Hadi gel benimle.
Hı hı.
İşte şimdi yaktım seni Kulina. Bir de kurallara uymak konusunda sürekli ahkam keserler.
İşte hazır.
Ne yapacağım?
Ellerini kürenin üzerine koy ve çocuğu düşün.
Hı hı.
Tamam, ellerini çekebilirsin. Demek çocuk bu.
Hı hı.
İzin ver Nana.
Kulina. Annesi bu mu?
Evet.
Nerede şimdi?
Dünyada, hem de senin yaşadığın şehirde.
Ama Selim onun Fransa'da yaşadığını söylemişti.
Hayır, senin yaşadığın şehirde. Büyük bir otelde.
Konseye kanıt olarak bu görüntüleri gösterince hiçbir şansın kalmayacak Kulina.
Ona iyi davranmak için boşuna uğraşıp durduk. Şoker bu hiç değişmeyecek. Gördünüz mü yine yaptı yapacağını işte.
Acaba konsey Kulina'ya ne yapacak?
Eğer Kulina başperilikten yine alınırsa işte o zaman çok kötü olur.
Ay.
Ay.
Bana bakın. Eğer Kulina'ya bir ceza verilirse o zaman biz de Şoker'e gününü göstermeliyiz.
Evet.
Bence korsan çok haklı.
Kuşum. Nana, Kulina'nın başına gelenleri biliyor musun?
Kulina'nın başı belada mı yoksa?
Şoker Kulina'yı kuralları çiğnediği için konseye şikayet etmiş. Ama ne olduğunu biz de tam olarak bilmiyoruz. Bilgin sadece bu kadarını söyledi çünkü.
Ay aksi, bu çok kötü oldu.
Bir an önce başlasa bari.
Ne zaman başlayacak bu yargılama? Böyle beklemek çok kötü.
Evet doğru.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Tamam.
Oyuncaklar Dünyası'nın başperisi Kulina. Oyuncaklar Dünyası'nın kurallarına bilerek karşı gelmekten yargılanmak üzere hazır mısın?
Hazırım efendim.
O zaman yargılama başlasın.
Ne olacak Şoker'in?
Evet Kulina.
Nasıl bir karar verecekler acaba?
Bilerek oyuncaklar dünyasının kurallarına karşı geldin. Bu konuda söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok sayın konsey üyesi.
Aa, yok bir şey söyle.
Sen kurtardın.
Ama bir şeyler söylesene.
Bir şey söylemen lazım.
Lütfen.
Susma.
Sessiz olun. O zaman suçunu kabul ediyorsun.
Evet efendim.
Neden kabul ediyorsun?
Lütfen. Suçun yok ki. Neden kabul ediyorsun? Evet söyle hadi. Hadi söyle.
Sessiz olun. Söyleyecek bir şeyin yoksa cezanı açıklayacağız Kulina.
Bir dakika sayın konsey üyeleri. Benim söyleyeceklerimi dinlemelisiniz.
Bu ne yapmaya çalışıyor?
Bu yine ne yapıyor?
Peşinde.
Saygıdeğer üyeler. Karşınızda duran bu kadın, yani oyuncaklar dünyasının başperisi Kulina, büyük bir hata yaptı. Affedilmez bir suç işledi. Bunu konuşmaya bile gerek yok.
Şoker neyin peşindesin sen?
Neler söylüyorsun Şoker?
Ama bir an düşünmenizi istiyorum. Bunu neden yaptı? Neden? O bir toplum düşmanı mı? O iflah olmaz bir suçlu mu?
Değil değil.
Evet. Soruyorum sizlere. Onun hakkında böyle mi düşünüyorsunuz? Ha?
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Elbette hayır. O oyuncaklar dünyasının bugüne kadar gördüğü en mükemmel, en iyiliksever, en altın kalpli başperisi. Bu konuda şahitlik etmeye hazır pek çok oyuncak var. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Gerçekten biz şahidiz.
Evet. Neden? Evet. O zaman bu kadın bu büyük suçu bile bile neden işledi? Neden?
Neden?
Çünkü onun engin gönlü oyuncaklar için olduğu kadar dünyadaki insanlar için de sevgi dolu. O bu işi yıllardır anne hasretiyle yanan masum bir yavruyu annesine kavuşturmak, evladının kokusuna hasret bir annenin acısını dindirmek için yaptı.
Evet evet.
Şimdi soruyorum size. Böyle bir şey yapmak saçma! Saçma!
Değil değil.
Dünyadaki acı ve gözyaşı yetmedi mi? İnsanların gülmesi suç mu?
Ay.
İnsanlar olmazsa oyuncaklar dünyasının ne anlamı kalır? <laughs> Kulina olmasaydı o masum yavrucak, o zavallı çocuk anne hasretini nasıl dindirebilirdi? Nasıl? Söyleyin. Buna hanginizin gönlü el verir?
Söyleyin. Suç mu bu?
Hayır.
Suç mu?
Değil.
Eğer suç diyorsanız bu sizin bileceğiniz bir şeydir. Ama şunu da unutmayın ki tarih her zaman vicdanının arkasından gidenlerin yanında olmuştur. Yüce kararınızı bekliyoruz efendim.
Harikasın Şoker.
Bravo Şoker. Bravo. Bravo Şoker. Bravo.
Yaşa.
Kararımızı kısa bir aradan sonra bildireceğiz.
Saygılar.
Nasıl sonuçlanacak acaba?
Çok merak ediyorum. Ne karar verecekler acaba?
Kesinlikle.
Bir şey söyleme Kulina. Bunu kendim için yaptım.
Çok güzel bir konuşma.
Yalnızlık çok zor. Herkes benden nefret etmeye başlamıştı.
Geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar.
Saygılar. Hürmetler.
Evet, kararımızı açıklıyoruz.
Ay, ne diyecekler acaba?
Umarım iyi çıkar.
Ay, söyleyin söyleyin.
Bilmiyorum ki.
Sessiz olalım. Oyuncaklar dünyasında kurallar önemlidir. Kurallar olmasa kargaşa çıkar. Kuralları tek tek kişiler için değiştiremeyiz. Kim olursa olsun.
Olamaz. Ay.
Sen elinden geleni yaptın Şoker.
Ama yine de söz konusu suçun işleniş amacını dikkate alan bizler, ardındaki amacı hafifletici neden sayarak bir defaya mahsus bu suçu yok saymaya ve Kulina'ya herhangi bir ceza vermemeye karar verdik.
Yaşasın. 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 Başardık.
Timsah yürüyüşü. Timsah yürüyüşü. Hep beraber timsah yürüyüşü. Aferin böyle işte. İyilik yapınca böyle bedelleri var işte. Bıçık bıçık sevgi dolu.
Bravo Kulina.
Seni var ya.
Ay, ya ne bahtsız bir oyuncağım ben. Ne kadar uğraşsam da hiçbir zaman işler istediğim gibi gitmiyor. Benim yerimde başkası olsa burada da dünyada da imparatorluğunu çoktan kurmuştu. Hiç kimse hak ettiği yerde değil bu kainatta. Ah ah, ne yapacağım ben? Buradan kaçıp Şeri'yle yeniden birlikte olmanın bir yolunu bulamazsam kafayı üşüteceğim. Al. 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 Ah. O da ne öyle? Ha? Ha? Ay, ay. Ha. Denizden kıyıya vurmuş olmalı bunlar. Ah. Ay. Ah. Ah. Vay be. Amma da açtı beni. Karizmama karizma kattı. Bunları giyince amma havam olacak ha. Fırtına gibi eseceğim.
Çok korkuyorum Kulina.
Ne yapalım kızlar? O muhteşem bir güce sahip, elimden bir şey gelmez. Ne derse yapmalıyız.
Çekilin. Çekil kenara.
Neden böyle yapıyorsunuz çocuklar? Hani sizler benim oyuncaklarımdınız?
Ne yapmamızı bekliyorsun Kulina? Elbet ulu komutan Şoker'in yanında yer alacağız.
Ah.
Hizaya gel!
Ah. Ah.
Evet Kulina. Bana direnemeyeceğim belliydi. Bu savaşı kaybettin. Artık oyuncaklar dünyasının tek hakimi benim.
Bundan sonra sizin hizmetkarınız olmaya hazırım. Yeter ki beni ve nedimelerimin hayatını bağışlayın. Lütfen.
Bundan sonra özel hizmetkarım olacaksın Kulina.
Sağ olun değerli komutan Yüce Şoker.
Yaşasın İmparator Şoker!
Seni var ya seni! Şunu bir temizleyeyim de sonra eğlencemize bakalım.
Kulina yeniden başperi oldu da eski huzurumuza kavuştuk.
Hem de nasıl? Baksanıza kurşun huzurdan gözlerini açıyor.
<laughs> Sefil oyuncaklar! Çabuk teslim olun.
Ay.
Hepinizi esir alacağım.
Anneciğim bu da ne?
Ay.
<laughs>
Kulina kurtar bizi, barbarlar bastı burayı. Kulina!
Uyan! Uyan! <laughs> Burası çok eğlenceli olacağa benziyor. <laughs>
Ay.
Hani nerede bunlar? Ben kimseyi göremiyorum.
Aslında biz de bir tanesini gördük. Ama zırhlar içinde. Öyle korkunçtu ki. Oyuncaklar dünyasını barbarlar bastı Kulina. İnan bize. Aynı buna benziyordu işte.
Demek buradasınız ha? Çabuk teslim olun. Yoksa sizi çok fena yaparım.
Durun bakalım, korkmayın. Ben bu sesi tanıyorum.
Aa, Şoker!
Şoker!
<laughs> Nasıl da korkuttum ama.
Aman çok komik.
Ama çok komik. Bence komik. <laughs>
Çok mu komik? Al bakalım sana komiği.
Tosbağa mı oldum ben şimdi?
Şimdi daha komik oldu.
Kulina ayıp oluyor ama.
Hiç de ayıp olmuyor.
Şakadan da hiç anlamıyorsunuz canım.
E biz de sana şaka yaptık işte. Ne kızıyorsun?
Ama bu eşek şakası. Şey yani kaplumbağa şakası oldu ama Kulina.
Ay bu hiç yerinden oynamıyor ayol.
Başlıklı tosbağa.
Oh. Tamam. Bunu boyun bölgeme sürünce harika görünecek. Ah.
Kulina güldük eğlendik ama yeter artık ben. Hadi beni eski halime çevir lütfen.
Neden? Bence böyle çok şeker görünüyorsun.
Aa Kulina ama bak kabak tadı verdi bu iş. Ya lütfen şaka yapmıştım ama.
Aman iyi iyi, şimdi senin çenenden kurtulamam.
Ay, ay, ah.
Ahmoş ne olacak?
Ah.
Nereden buldun onları?
Denizden.
Çok tuhaf. Bunların ne iş var oyuncaklar denizinde? Ver bakayım.
Hayır vermiyorum. Ben buldum. Bana ne?
Şoker ver dedim.
Aman iyi al.
Sinirlendirme beni. Ayol bu Prens Sergis'in kalkanı.
Sergis mi?
Evet. Yıllar önce buraya bir prens oyuncak olarak gelmişti. Ama onu kaybeden sahibi o kadar üzülüp gözyaşı döktü ki sonunda dayanamadı. Konseyin de izniyle dünyaya geri döndü.
Ha, hani şu bütün kızların ağzını açık bırakan sersem.
Sersem mi? Hiç de değil. Çok yakışıklı bir oyuncaktı. Biraz havai bir çocuktu. Kendi yarattığı hikayelere inanırdı. Bu kalkanı da buradayken sözde düşmanlarla savaşmak için yapmıştı.
O yanındaki şişko sersemle çok komiktiler. Hatırlıyorum. Bütün gün savaş oyunları oynuyorlardı. O Dombili nerededir acaba şimdi?
Prens gittikten sonra kendini çok yalnız hissettiği için inzivaya çekildi. Arada bir görüyorum onu. Hala prensim diye sayıklayıp duruyor. Asıl Prens Sergis kim bilir nerededir şimdi?
Onu ben bilemeyeceğim tabii.
Sevgili Kulina.
Ah, geldin demek.
Evet Perim.
Bunu yapmak istediğinden emin misin?
Aslına bakarsanız burada çok mutluyum güzel Perim. Ama yıllarca beraber yaşadığım küçük bir çocuğu üzmek istemiyorum. Onun için dönsem daha iyi. Sanırım beni kaybettiği için üzüntüden hastalanmış.
Peki Prens Sergis, konsey de isteğini uygun buldu. Bu iksiri içince tekrar bir oyuncak olacaksın ve ben de seni birlikte yaşadığın o çocuğun evine götüreceğim.
Tamam.
Ah, aslında senin gibi hoş birinin etrafta olması çok iyi oluyordu ama ne yapalım? Al iç şunu.
Prensim, prensim, prensim.
Ah. Ah. Aa.
Sevgili prensim, beni bırakıp nereye gidiyorsunuz? Siz olmadan burası çok sıkıcı olur.
Hmm.
Ne olur gitmeyin, ne olur gitmeyin, ne olur gitmeyin, ne olur gitmeyin.
Ama Pütür bunu daha önceden konuşmuştuk.
Ama ben yine sıkıcı hayatıma geri dönmek istemiyorum.
Ah.
Ben kiminle oynayacağım? Kiminle, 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 kiminle? Uf. Oyuncaklar beni aralarına almıyorlar.
Üzülme dostum. Nasıl eninde sonunda geleceğim yer burası. Yeniden bir araya geleceğiz, merak etme. Hoşça kal Kulina.
Hadi ama üzme kendini. Nasıl olsa günün birinde kavuşacaksınız. Şimdi benim onu götürmem gerek. Üzülme.